Selamlar değerli Egicim izleyenleri. Yine bu çok iddialı olan 6600 liralık falan oyun çıktığını iddia eden Steam key'lerinden bir kere daha alıyoruz. Bir önceki videoda hepsinden birer tane almıştık. Bu sefer en pahalısı yani 25 liralık olanını aldım. 4 tane aldım. 4 tane saçma sapan oyunumuz var. Evet, ilk oyunumuz Cute Dogs. Arkada şu an bir köpek sesi var. Bir de bir müziği var. Müziğin sesi kısılmadığı için kapattım direkt. Bak müziği de şöyle. Evet, program oyunu kaydetmediği için bundan sonrası yok videonun. Ama sıkıntı yok. S**tir et. Zaten bok gibi bir oyundu. <laughs> İyi ki de yok yani. Hiçbir şey kaybetmedik. Ne oluyor lan? Evet, girdik oyuna. Çok sesli oyun. Oyun birkaç kişi oynanıyor muhtemelen. Ama benim arkadaşım olmadığı için tek başıma oynayacağım. Evet. Girelim bakalım. Abi sürekli bir geğirme, içme, sıçma sesleri geliyor. Evet, biz ne yapıyoruz şimdi? Oo, wow, wow. Ne yapacağız şimdi? Ne oluyor oğlum? Evet, orada bir şeyler var. Aha. Tamam, bunu tutup yere Oğlum. Biz ne yapmamız gerekiyor şu an? Ha, bu half bread loaf istiyor bizden. Hemen ayarlayalım abi. Arkadaşlar ESC'ye basınca oyundan çıkıyormuş. O yüzden oyundan çıkmak durumunda kaldım. Bunları kesebiliyor muyuz? Bunları da kesebiliyoruz. Bir dakika. Aga bir git bir elimden. Heh. Green apple. Nereden bulacağız? Green. Mutfakta var mıdır ya? Dur bakayım. Bu armut ama o elma değil. Aha. Tamam, aldım. Gidiyorum. Buyur abi. Bu mudur yani? Brownie. Brownie nerede? Brownie, brownie, brownie. Bu mu? Direkt böyle mi vereceğiz? Ne kadar demiş? Brown piece direkt. Şu şekil mi? Nasıl ya? Brownie bu değil mi oğlum? Al işte. Allah Allah. Dur bakayım ya. Ne var başka? Brownie denilecek. Şunu kesemiyoruz zaten brownie'yi. Şu mu lan? Dur bakayım. Bu mu? Okey, tamam. Bu cupcake herhalde. Buna cupcake diyorlar. Tamam, hemen getirdim abi. Burada kesilmiş var zaten. Buyur reis. Bu değil. Tamam, okey. Pizza. Şu pizzayı vereyim, getireceğim reis. Cookie'yi de getiriyorum hemen.
Hep yerlerde biz nasıl bir işletmeyiz ya? Chocolate cookie. Bu değil mi oğlum işte? Ne garip insanlarsınız ya. Chocolate cookie. Hangisi o? Aha bu lan. E peki bu bitince ne yapacağım ben? Bitmiyor herhalde. Ha. Afiyet olsun. Watermelon demin kesmiştik abi. Nerede o watermelon? Buraya doğru fırlamış. Aha. <laughs> Tamam. Böylece vereceğiz mi? Bunu mu istiyorsun? Oğlum ne garip adamlarsınız ya. Yarım yarım bir karpuz aldı herif benden. Herhalde bu ya. Tamam, afiyet olsun reis. Yarasını anasını satayım. Tamam lan. Bu ne oğlum, nasıl bir mekan? Herkes işiyor sıçıyor. Evet abi. Önümüzde yine garipler garibi bir oyun var. Yani Among Us'ın götlü mötlü halini yapmışlar. Reis biz ne oynuyoruz yine? Yani ne yapacağız şimdi? Dur bakayım. Başlat abi. Benim yine kimsem yok ama 7000 dolar var. Şunu 6000 dolara alabiliyoruz herhalde. Alamıyorum. Ne yapmam lazım? Şurada bir şey var. Evet şu an bir göt düz yani arkadaşlar.
Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Yapacak yani. Oyun bu. Beyler kontrolleri falan da okumadım ama inanılmaz aksiyon dolu bir... Bu kim mesela şimdi? Aa! Yürü git lan.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Oğlum ne oluyor? Nereden geldiniz?
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Bir dakika, bir dakika beyler. Sakin. Sakin.
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
Dur bakalım. Hiçbir silahımız bir şeyimiz yok zaten.
I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
Şurada repairlamam gereken bir şey var zannediyorum. Oraya gideceğim.
Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket.
Yani abi.
I'm going on a trip and I don't plan to visit.
Oğlum hiçbir şey yapamıyoruz. Yine birileri bizi öldürmeye geliyor.
I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning.
Ben yine böyle salak gibi kaldım burada.
I need a big change, only feel like living.
Hiç anlamıyorum ya.
I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
Oğlum gidin lan. Kıstırdı lavuklar beni.
And we all got dreams, we all want things.
Lan. Hayır ya. Lan gidin. <laughs> Hayır ölüyorum.
But what you gonna do for it? How you gonna move for it?
Göz göre göre.
What you gonna be? And do you believe?
Evet. Artık son oyunumuz bu. Sıkıldım. Aa bir dakika, yine ses çok fazla ya. Yine bir şeyin içindeyiz. Yine ne olduğunu bilmediğim bir şeyin içindeyiz. Başlayalım bakalım. Çok sıkıldım. Böyle salak salak oyunlar oynamaktan çok sıkıldım. Bir şeyler oluyor yine. Bu ne? Bu ne? Ne oluyor? Evet, elementlerimiz geldi. Muhtemelen elementlerimiz bunlar.
Çok uzun bir hikaye geliyor ya galiba. Ben sizin için buraya geçeceğim.
You didn't have to cut me off.
Oo. Evet.
You didn't have to cut me off.
Hadi artık hikaye bitsin. Şu uzun uzun hikaye anlatma muhabbetlerini sevmiyorum. Ve biraz zor yürünüyor. Bu ne? Ha, bu save. Oyunu kaydetme yeri. Hiçbir ormana girmeyeceğim. Direkt yolu takip etmek istiyorum. Ne oluyor lan? Ha, üç başlı köpek. Harry Potter'da kim bu? Battle. Savaşacağım abi. Skill'lerimizde ne var? Tamam, istemiyorum. Direkt atak. Bir de yumruk attık herhalde ya. Dur şunun sesini kısayım. Evet. Şimdi daha iyi. Değil. Şimdi daha iyi. Bir daha vurmak istiyorum. O bize vurmuş. Aynen. Biz bildiğin yumruk atıyoruz ya. Üç başlı köpeğe. Peki şöyle bir şey yapsak. Bizim 24 SP'miz var. Bir tane şundan takalım. Ne kadar vurduk? Yine çok az vurduk. Kaçabiliyor muyuz? Kaçamıyoruz abi. Bir dakika. Bir kendimizi bir savunalım. Sıkıntı yok. Bir daha bir vuralım ama yani. Yok, biz öleceğiz ya bildiğin. Bir skill daha atıyorum. Çok güçlü olmuyor ama reis bizi yedi ya. Başka bir şeyler. Aa, itemlerimiz de var. Tamam, guard alalım. Yine vurdu, yine öldük. Hiç benlik bir oyun değil ya. <laughs> Evet, oyunlarımız böyleydi. Beğendiniz mi bilmiyorum ama ben hiçbirisini beğenmedim. Ve iddia edildiği gibi gördünüz siz de 160 lirayla işte 6600 lira arası oyunlar çıkmıyor. Belki çıkıyordur bu arada da bana çıkmamıştır. Ben genelde şanssız bir insanımdır zaten. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de aşağıdan beğenmedim tuşuna basıp bana küfürler savurmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere, bay bay.